Herkese merhabalar, ben Tuğba. Bu videoda son iki ayda yaptığım kitap alışverişlerimden bahsedeceğim. Üç farklı grubum var. Ee, üç farklı platformdan yaptığım diyebilirim alışverişlerim. Bu grup e, Vera Kültür Sanat'tan yaptığım kitap alışverişim. Şu ikisinden başlamak istiyorum önce. E, Vera Kültür Sanat'ın aylık seçtiği yayın evleri var. Ayın yayın evleri. Ve o e, yayın evinde daha fazla oranda bir indirim uyguluyorlar. E, bu iki kitabı Alfa Yayınları'nın e, ayın yayın evi olduğu Haziran'daydı sanırım, e, satın almıştım. Yani sırf bu yüzden, başka hiçbir sebebi yok. İki kitap da listemde falan yoktu. E, Philip K. Dick biri. Şöyle. E, hiç okumadım bu yazardan. Okumak istiyordum aslında ama yakın vadede değildi zaten. Listemde de zaten yoktu. Sadece aklımda olan bir yazardı. E, indirimde olunca bu kitabı seçmiştim. Diğer kitap oldukça ilginç ve güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, Geceler. Bu Füreya'nın çizimlerini yaptığı, yanlış bir şey söylemeyeyim. Ee, Jacques Lessay'nin de e, üzerine bir hikaye yazdığı bir eser. Şöyle göstereyim size biraz. Ee, içerisi şu şekilde. Yazılar ve illüstrasyonlar, çizimler var. Şöyle. Ee, yazarın da orijinal el yazısıyla e, parçalarının da eklendiği enfes bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, bin dokuz yüz elli birde hazırlanmış. Ee, ne zaman okurum bilmiyorum. Ee, sadece gözüme çarptığı ve çok beğendiğim, çok ilginç bulduğum bir eser olduğu için satın almıştım. Diğer e, üç kitabım, kalan üç kitabım. Bunlar da yine dediğim gibi Vera Kültür Sanat'tan. Kadın Yok Savaşın Yüzünde. E, bu ay içerisinde Vera Kültür Sanat ev sahipliğinde bir okuma grubu kurmuştum. E, Savaşların Vahşiliği temalı. Bu üç kitap e, okuma grubumla birlikte okuduğumuz kitaplar. Hatta sonuncusu e, Mezbaha beşi bu hafta yorumlayacağız. İlk kitap Kadın Yok Savaşın Yüzündeydi. Svetlana Alexiyeviç'ten ilk okuduğum eserdi. Bu ayki okumalarımda yorumlayacağım. O yüzden çok ayrıntı vermek istemiyorum. Ee, dediğim gibi bu üç kitabı da Savaşların Vahşiliği temalı okumalarımız için satın almıştım. Ee, diğer eser Remarque'ın Garp Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. Son eserde Kurt Vonnegut Mezbaha beş. Bunlar Vera Kültür Sanat'tandı. Diğer grubum e, burası ve bu İdefix'ten.
Şöyle, şu üç kitapta bir tanesi de Kitap Yurdu'ndan olmak üzere dört kitaplık bir grup. Kulübümüz Ole ile birlikte okuduğumuz ve okuyacağımız kitapların olduğu grup. İlk eserim Kız Kadın Öteki. Bernardine Evaristo. Bu kitabı okudum, bitirdim. Bu ayki okumalarımda yorumlayacağım. O yüzden çok bahsetmeyeceğim ama enfes bir kitaptı. Diğer kitabımız Lolita. Ee, Nabokov, Nabokov, bunu zaten bilirsiniz. Benim de e, okumadığım, biraz okumakta çekincelerimin olduğu bir eserdi. Zamanı şimdiymiş demek ki. Önümüzdeki iki hafta içerisinde okuyacağım o kitabı. Diğer kitabım Cennet Başka Yerde, Mario Vargas Llosa. Bu da dediğim gibi Kulübümüz Ole ile okuyacağımız kitaplardan biri. Diğer kitabım Tuncay Birkan, Sol Evin Reddi. Ee, bu kitabı yanılmıyorsam Metis'in sitesinde gezerken görüp yakın zamanda listeme eklemiştim. Ee, çok hoşuma gitmişti. Zaten kurgu dışı bir metin. Ee, kurgu dışı okumalarımda iyi olacağını düşünmüştüm. Sonrasında Instagram sayfamda takip ettiğim arkadaşlardan biri Fil Dişi Kulesi'nde okur olabilir. Yanlış söylemeyeyim hatırladığım kadarıyla. Ee, o da yakın zamanda okudu ve çok sevmişti. Onun üzerine e, Metis'ten de alışveriş yapacak mıydım bilmiyorum. Ya da alışverişimi tamamlamak için ekledim. Tam emin değilim. Yani bu sayede almış olduğum listemdeydi. O arkadaş çok beğenince. Diğer kitabım Bütün Şiirleri dört, Şükrü Erbaş. Şükrü Erbaş'ı çok seviyorum. Ee, bu da toplu şiirlerinin, e, ciltlerinin dördüncüsü. Diğer üç eseri zaten bende var ve okumuştum. Dediğim gibi Şükrü Erbaş'ı çok seviyorum. Kendisiyle e, tanışma ve birkaç defa da farklı kitap fuarlarında bir arada olma fırsatım olmuştu. Çalıştığım kitap fuarlarında. E, inanılmaz iyi bir insan. Kendisini çok seviyorum. Şiirlerinde e, son zamanlarda zaten şiir okumaları yapmıyorum, yapamıyorum maalesef. E, geri kaldım bu konuda ve eksikliğini de duyuyorum açıkçası. Çünkü şiir okumayı çok seviyorum. E, neyse neticesinde e, son alışverişlerime şiir eklemeleri de yaptım. E, onu da yakın vadede okuyabilirim umarım. John Steinbeck, Cennetin Doğusu. E, bu kitabı geçen ay okudum ve zaten yorumlamıştım size. Son alışverişlerimin içerisindeydi bu da. Şunları şöyle alayım. E, İdefix'ten son kitabım Nermin Yıldırım, Saklı Bahçeler Haritası. Nermin Yıldırım'ı çok sevdiğimi artık defalarca söyledim. E, bu da yazarın ikinci çıkardığı kitabı. Sıradan okuyorum. İlk kitabını okudum. Son kitabını da okumuştum ve işte aradan sıradan devam edeceğim. E, bu da dediğim gibi ikinci kitabı. Ne zaman okurum bilmiyorum. İdefix'ten bir de iki tane defter eklemiştim. Şöyle, şu şekilde.
Alışverişime. Çünkü e, sekizer T L'ydi. Hatta yüzde beş ekstra indirimim varmış. yedi buçuk lira gibi bir fiyata geldi. E, kapakları falan çok güzel. Markası Peanut. E, sayfa sayısı da e, oldukça fazla. Yeterince iyi yani ve karton kapak. Çok güzel bir defter. Bundan sonra sık sık alırım muhtemelen. Son grubum Kitap Yurdu'ndan. Yanlış söylemeyeyim. Evet. Ee, şöyle şundan başlamak istiyorum. Ee, bu yine Kulübümüz Ole ile okuduğumuz kitaplardan biri. Bunu okudum yani ama dediğim gibi son alışverişlerimden birindeydi. Şöyle, şu da önce okuduğum kitapları aradan çıkarayım. Unutma Beni Apartmanı. Bunu da Kitap Yurdu'ndan almıştım. Diğer kitabım Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunları yorumladığım için üzerinde zaten durmuyorum. Bunu da yine Kulübümüz Ole ile birlikte okumuştuk. Voltaire'in Candide ya da İyimserlik. Bu uzun zamandır listemdeydi. Çok merak ediyordum. Voltaire hiç okumadım ama çok e, şiddetle arzuladığım okumayı yazarlardan biriydi. Ve yazara bu eseriyle başlamak istedim. Ne zaman başlarım çok bir fikrim yok. Diğer kitabım Frank Herbert, Dune. E, İthaki'nin bilim kurgu klasiklerinden Dune serisinin ilk kitabı. Ekim'de filmi çıkacağı için e, Eylül'de Berrin'le birlikte okuyacağız bu kitabı. Aşırı heyecanlıyım. Aşırı yani, anlatamam bunu size. Diğer kitabım Sonrası Kalır. Edip Cansever. Bu yine e, satın aldığım şiir kitaplarından biri. Şiir koleksiyonumun e, oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. E, Edip Cansever'in de zaten ilk e, Sonrası Kalır biri okumuştum. Bunu da çok uzun zamandır alayım alayım diye bekliyordum. Artık e, almış oldum. E, İthaki'de şey vardı. Geçen aydı galiba. Kitap yurdunda yüzde elli indirim vardı. Yani İthaki zaten sık sık yüzde elli indirime giren bir yayın evi. Bu yanlarını çok seviyorum. E, o yüzden kitap yurdundan almıştım ve bunu da işte eklemiş oldum bu sayede. Çünkü dediğim gibi şiir okumalarıma devam etmek istiyorum. Elimde de kalmamıştı. Son kitabım Batı Kanonu. Harold Bloom. Ee, bunu da e, Rita Felski'nin Edebiyat Ne İşe Yarar eserinde atıfta bulunmuştu. O ara e, listeme almıştım. İşte dediğim gibi İthaki'de yüzde elli indirim olunca da bu, bu da yine kurgu dışı edebiyat eleştirisi. E, oldukça güzel. E, yani kendini iyi okur diye adlandıran okurların bence okuması gereken bir eser. Yani çünkü kitap okumak sadece kurgu okumak, işte dünya klasiği okumak e, değil ya da işte şiir okumak değil. E, Daha kendimizi geliştirmek adına donanımlı okumalar yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Batı kanonu da bu noktada çok kilit bir noktada duran bir eser. Ee, ama ne zaman okurum bilmiyorum. Yakın vadede değil ama belki bu yıl bitmeden okuyabilirim. Neyse. Kitap alışverişlerim bu kadardı. Dağınık bir görüntü oluşturmuş olabilirim şu an kitaplar e, nedeniyle, duruşları nedeniyle. O yüzden kusura bakmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sonraki videolarda görüşebiliriz umarım. Hoşça kalın.